İzleyenler, Aliağa Belediyesi'nde işten çıkarılan 104 işçinin direnişi 20. gününe girerken İşçi Partisi İzmir İl Başkanı Hüseyin Tugay Şen o taşeron işçilerinin direniş çadırını ziyaret etti.
Öyle mi?
İzmir'in MHP'li Aliağa Belediyesi'nde temizlik işçisi olarak çalışan ve 20 gün önce işlerine son verilen 104 taşeron işçiye İşçi Partisi destek verdi. İşçi Partisi İzmir İl Başkanı Tugay Şen ve il yöneticilerinden oluşan heyet, işçilerin belediyenin karşısına kurduğu direniş çadırını ziyaret etti. Söz konusu işçilerin aslında belediyenin işçisi olduğunu ifade eden Şen, Soma, Aliağa ve benzerleri taşeron cehenneminin bir sonucudur. Bu kölelik sistemine karşı hep birlikte mücadele edeceğiz dedi. Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar'a da seslenen Şen, 104 işçinin derhal işe geri alınması gerektiğini belirtti. İşçilere de biz sizlerin yürüttüğü mücadelede üzerimize düşen görevleri yerine getirmeye hazırız dedi.
Gelelim sizle birlikte burada nöbet tutalım. Yani sizin bu eylem komitenizin, bu direnişe önderlik eden arkadaşlarımızın vereceği her türlü karara uyacağız.